Arkadaşlar video hoş geldiniz. Ben Doğan. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? ASMR videoları çeken bir YouTuber'a dayanacağız. 1 milyon 35 mil, 1 milyon 35 abone bu YouTuber. Arkadaşlar YouTube kanalının ismi Kate Yup. Bu kanaldan arkadaşlar ASMR videoları çekiyor. 2 yıl önce video çekmeyi bıraktı arkadaşlar. Yani video çekmeyi bıraktı cidden. Arkadaşlar çünkü çok garip şeyler oluyordu. Yorumlarda bayağı bir yazıyorlardı. Yani sen zorlanıyor musun falan yani. YouTube'larda belki siz biliyorsunuzdur. Yani aha, bu arada arkamızda haber var. <laughs> Yani televizyon açık. Arkadaşlar işte öyle söylentiler vardı. Arkadaşlar öyle söylentiler vardı. Arkadaşlar ondan sonra işte kaldırıldı gibi bir şeyler oldu arkadaşlar. Yani kanal kaldırıldı. Arkadaşlar yani 2 yıl önce çekildi. Ben şimdi çekiyorum videoyu. Araştıra araştıra yani zaten 2 yıl önce kanalım yoktu. Arkadaşlar yani diyecek bir şey yok çünkü zorlanıyor. Zorlandığında zaten videolarda belli oluyor arkadaşlar. Kateyup isminde o YouTuber'ın videolarında garip garip şeyler oluyor cidden. Bakın mesela diyelim ki mesela diyorum ama gerçek videosunda oldu. Arkadaşlar yemek yerken bir tane işte kase vardı. O kase böyle bir itildi. Biraz bir saniye iki saniye durakla sonra yemeğe devam etti ve bunda bir gariplik var. Videonun içinde de birisi masaya vuruyor. Hadi çabuk ol falan şeyler, onun gibi şeyler, yani onun gibi şeyler diyorlar. Umarım kaçırılmamıştır arkadaşlar. Kaçırıldı iddiaları var. Kolunda bir bant var arkadaşlar. O neden var? O sorular var. Arkadaşlar siz de Kateyup kanalına gidip videoları izleyebilirsiniz. Ama videoların sadece bazılarında garip garip şeyler var. Ha bir de yardım edin duyurusu diye bir işaret de bırakıyor arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ne olur bir like alayım ya. Zaten diğer videolarıma like gelmiyor. Neyse arkadaşlar, canınız sağ olsun. Şimdilik görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Yani bay bay arkadaşlar.